Merhabalar. Bugün 1 Temmuz. Bugün aranan adam günü.
Merhaba ara beni, albümü dinle ara verip. Keişan bana denir, sik tutamazsın para verip. Daha iyisi rap yapamazsın kankisiz. Katil ve punchy motor rhyme'im ise tamirdir.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Saatleriniz kolunuzdaki saat neyse o. Evet, ben DJ Kontak. Bugün 1 Temmuz. Aranan Adam albümünün çıkış tarihi. Taşak FM'de sizlerle beraberiz. Bu albüm hakkındaki yorumlarınızı fasafisoet logaritmik çatapatlarımı logaritmik tersüzler.com'a gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz adam Keişan.
Buna diyorlar ki oğlum Keşo diye bir adam albüm çıkartıyormuş. Ben de dinleyeyim onu, aranan aramış, böyle kimi arıyormuş bilmiyorum. Bana bir tane buşlu teke arıyordu, beni rahatsız ediyordu. Umarım o da bu mağdurlardan biri değilmiştir. Yani çok sevinirim eğer öyle değilse. Eyvallah moruk. <laughs> Evet. Ben Ice olaraktan Keişan moruk burada. <laughs> Albümün hayırlı uğurlu olsun dostum. Öyle yani. Yo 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 yo. Ya falan gibisinden böyle şeyler. Albüm boyunca umarım keyifli dinlemeler, hayırlı şeyler falan. Arada beni de aramayı unutmayın. Keyşan'ı aradığınız gibi kontrolden telefonum olmasa da aramaya çalışabilirsiniz falan. Arayın.